Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazanlarımızın vazgeçilmez tatlısı güllacı yapacağım. Şimdi güllacımızın malzemelerini görelim. 2 litre sütün içine 3 su bardağı toz şeker koyarak kaynattım ve ılıklaştırdım. Sıcağa yakın bir ılık. Burada Antep fıstığını dövdüm, yaklaşık 100 gram. Siz toz Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Burada da bir kase dövülmüş cevizim ve ben yazdan koyduğum vişneleri kullandım. Çekirdeği ayıklanmış vişneler, dipfrize koyduğum vişneleri kullandım. Burada da ben küçük güllaç kullandım. Büyük güllaç da olursa tepsiye 10 tane 5 tane altına 5 tane de üstüne dizecek şekilde güllaç yapraklarını kullanacağız. Şimdi güllacımızı yapmaya başlayalım. Yuvarlak bir borcamımızın dibine önce biraz şekerli sütümüzden koyuyoruz. Sonra güllaçlarımızı bir sıra yerleştiriyoruz dibine. Ben küçük güllaç bulabildiğim için küçük güllaçla yaptım ama siz büyükle de yapabilirsiniz. Önemli olan 5 sıra altına 5 sıra da üstüne koyacak şekilde ayarlamak. Her koyduğunuz sıraya da bir kepçe şekerli süt karışımımızdan koyuyoruz. Güllaç sıvıyı çok çektiği için her katına koyuyoruz. 5 kat güllacımızı arasına süt sürerek hazırladık. 5. kattan sonra cevizlerimizi döküyoruz. Dövülmüş cevizimizi. Biraz bolca koyacağım.
Her yerine dökmüş olacağım. Evet. Şimdi aynı işleme devam edeceğiz. Yine 5 sıra aralarına süt sürerek güllaçlarımızı dizeceğiz. Üzerine dövülmüş antep fıstığı döktüm. Toz antep fıstığı da kullanabiliriz ama benim evde antep fıstığı olduğu için onları ayıklayıp döverek kullandım. Şimdi vişnelerle süslüyoruz. Vişneler benim yazdan çekirdeklerini ayıklayarak dipfrize koyduğum vişneler. Vişneyi her mevsim bulmak zor olduğu için. Güllacımızın vişnelerini de koyduktan sonra 2-3 saat buzdolabında beklettik. Şimdi güllacımız sunuma hazır. Bu şekilde dilimleyerek afiyetle yiyeceğiz. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve kanalımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.